Roller.
Abi ben yine yemek yedim.
Şimdi ne yapmışız biliyor musun Kordi?
Alo.
Heh.
Efendim?
Yes.
Hayırdır lan, bizden önce sen protokol mü oynuyorsun lan?
<laughs> Oldu lan.
Oğlum o içerik bizim içeriğimiz lan.
Yaz sen mesela.
Bir daha oynadığını görmeyeceğim lan.
Dur Tukan abi de
Bak çok kalbim kırıldı. Tamam mı? Prisoner'ı da biz önce oynayacağız. Bundan sonra çıkan <laughs> oyunları biz oynayacağız. Ne? Kardeşim bak. <laughs> Ne oldu lan? Yazıyorlar chatten şimdi. Aramızı mı bozmaya çalışıyor? <laughs> Sen bu böyle yazanlar olduğu zaman ciddiye alıyor musun lan? E oğlum bu hep vardı ama bu yıllardır var. Sen niye takıldın ki buna şimdi? Bak hiç bilmeden aradım. Bana falan laf ettiysen sonra kavga ederim ha. <laughs> Ha Eray aradı. Ben de yayındayım da. Dedim bir chatten biri Eray protokol falan bir şey. <laughs> Ne oluyor amına koyayım merak ettim. Vereyim de. He. Çocuklardır oğlum küçük. küçük. E oğlum birbirine düşmeyen adam mı kaldı? O yüzden millet şey arıyordur. Kaos arıyordur. Şey mi yazdılar? E, Elraen'den mi görmüşsün demişler. E oğlum bunu kovalayıp da altında bir sürü yazan adam varsa onların yaşı küçüktür oğlum. Kale alma boş ver ya. Bozulmasın bozulmasın. Ama bir daha da bizim oynadığımız serilere girme. Tamam. <laughs> Yayında mısın sen? Ha ya hadi kusura bakma. Guzguz mu oynuyorsun? Bir şey olmaz ondan. Biz çok tükettik onu. Siz oynayabilirsiniz. Biz de şimdi <laughs> Payne'e döndük bakalım. <laughs> İyi hadi öpüyorum. Hadi yayınlar. Selam söyle Çetin hadi bay bay. Arkadaşlar ya. <laughs> Diyor ki bana guzguz oynuyoruz. Sıkıntı olur mu diyor. Kendi kendine.